Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Dün akşamki terslikten dolayı hepinizden özür diliyorum. Büyük bir aksilik yaşadık. Elektrikler patladı. Harbiden büyük bir patlama oldu burada. Yani çatı gümledi gibi bir şey.
Bum oldu.
Bum oldu. Bum diye diye bumlattık en sonunda. Ama bugün kaldığımız yerden devam. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Bu yolda ilerleyeceğiz abi. Şöyle gösterelim kuşlarımızı.
Bunlar hazır eş galiba değil mi bile?
Ha, hazır eş onlar. Kuşların çoğu da eşe eş abi. Ben burada eşhaneye koyuyorum. İki günde eş oluyor onlar zaten.
Bunlar da bir takım hazır eş. Bir tane de tek erkek var. Uralski.
Burada ne varmış? Kırlangıçlar var burada da abiler.
Bir takım hazır eş.
Ha, bunlar dün akşam yayına çıktı.
Bir takım da gençler.
Sahiplerini bekliyorlar. Burada ne var lan? Modenalar burada.
Üst seviye modeli var.
Bir takım hazır eş mantolu. Kuşlar hazır eş abi. Bir takım üst düzey Konanberk'imiz var abi.
Kuş oraya yumurtlamış yalnız bak, kırılmış yumurta.
Ha, o geldiğinde yumurtlamıştı ya.
Yumurtası kırılmış.
Abiler nadir olanlardan, güzel olanlardan bir takım paçalı Hollanda. Kuşların orijinali böyle çalışma kuş değil, bilginiz olsun.
İlk kez gördüm ben yalnız bile abi.
Görürsün, daha çok şey göreceğiz. Bir takım yumurta garantili akbaş. Emi de sarı.
Yumurtaları da bende.
Amanın amanın en sempatik kuşlardan. Bir takım üst düzey Norveç. Norveç'in devamı da var elimizde abi. Bilginiz olsun.
Çok sert hayvanlar.
Bir takım buz posta.
Bunlar da hazır eş değil mi Bilal?
Aha, hepsi hazır eş. Bir takım daha buz postamız var abi. <coughs> Könenberk'in kırmızısı. Şöyle gösterelim.
Bunlar da hazır eş değil mi Bilal?
Hepsi hazır eş. Hepsi hazır eş abi kuşların. Bilginiz olsun. Burada kuş yokmuş lan. Bir takım mavi kostümlü Nürnberg.
Gagası kısa diyorlar da hayvanların gagası kısa değil yani.
Yok Nürnberg abi bunlar ya.
Yani gagası kısa diyorlar diye ondan gagalarını yakından çekeyim de görsünler.
Şampiyonlar Ligi'nden bir takım beyaz Longface.
Ey maşallah. Şunun kafasını yaklaştırmak istiyorum. Boğa maşallah. Öndeki dişi değil mi?
Evet, öndeki dişi, arkadaki erkek.
Şöyle burada gene hazır eş bir takımdan mavi nürnbergimiz var. Hayvanların gagaları olması gerektiği gibi zaten.
Ana. Şunları çeksene. Çek çek. Dur lan. Oğlum onlar çok aşık birbirine ya.
Aşk yaşıyor herhalde. Üstteki dişi olan değil mi Bilal, büyük olan?
Aynen o büyük olan dişi. O biraz fazla beslenmiş.
Millet inanmıyorlar.
Şuna bak.
Yani benden de sordular da inanmıyor millet dişi olduğuna.
Hazır takım abi kuşlar zaten. Aşağıda ne var?
Yine bir takım siyah Rostov var. Kuyrukları kesilmiş damızlık bakıldığı için. Kuşlar mini minnacık.
Tamam. Daha devamı da var abi de. Hepsini sığdıramadım eşhanelere.
Kısıtlı eşhanemiz var.
Ee, aynen kısıtlı eşhane. Ama çok güzel kuşlar var. Bomba kuşlar var. Bu akşam yine yayındayız. Hepinizi bekliyorum abi. Kalın sağlıcakla.